Bu dönemde daha çok ev projeleri mi var, ofis projeleri mi var? Okuldan sonra hemen mi kendi ofisini açtın yoksa başka bir yerlerde çalıştın mı? Nasıl geçtin?
Biz burada bir sanat galerisi hizmeti vermiyoruz. Biz bir sanat danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Tabii Mimar Sinan'a girmek zor bir süreç. Benim senemde 3500 kişi başvuruyordu. İç mimarlık sadece 27 kişi alıyordu.
Senden 16. Louis mekanı bekleyen birisi çıkacağını karşına zannetmiyorum.
Sonucun o kadar kusursuz olacağını hayal etmemiştim.
Hoş geldin.
Merhaba, selam.
Selam, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Evet, nasılsın? Her şey nasıl gidiyor? Hayat?
İyi, güzel. Bu dönem bizim için yoğun gidiyor biraz. Kapanma durumları da var. Çalışmaya devam ediyoruz tabii.
Ofisten mi çalışmaya devam ediyorsun, evde misiniz? Nasıl?
Bizim ofisimiz açık. Bu pandemi sürecinde açık tuttuk. Bayram süresince şantiyeler çok devam etmeyecek. Ben sadece arada sırada gidip kontrol ediyorum. O şekilde götürüyoruz.
Şimdi şantiyeler devam ediyor. Bayağı aktifsiniz yani.
Evet, yani bu dönem bizim için çok aktif bir dönem oldu açıkçası. Bu pandemi başladığından beri yani yoğunlaştı işlerimiz ve tempomuz. Korunarak olabildiğince devam ediyoruz. Mimari sektöre biraz pozitif anlamda etkisi oldu demeyeyim ama etkilemedi diyeyim.
Evet, insanlar evde kaldığı süreçte evlerini bir yenileme çabasının içine girdiler, değil mi? Ya evdeyiz, bu ev bir güzelleşse keşke falan diye böyle bir çabaları oldu, değil mi?
Ofis veya iş yeriyle ilgili yatırımların daha azalacağını düşünüyordum. Hani home office'e geçme vesaire ile beraber. Ama ofisle ilgili de yine aynı şekilde aktif olarak devam ediyor. Dediğiniz gibi evde insanlar evde oturdukça eksikleri görüyorlar vesaire, yaptırmak istiyorlar. Daha fazla zaman geçirir oldular. O yüzden daha güzel bir ortamda yaşamak istiyorlar. Bu da tabii direkt bize başvuruyorlar öyle olunca da.
Mimar Sinan İç Mimarlık. Nasıl karar verdin? Nasıl başladın? Bu süreç nasıl geçti?
Şöyle, ben ortaokuldan beri iç mimarlık istiyordum. Ailede hiç mimar yok, tasarımla uğraşan yok. Ama bu böyle küçüklükten başladı. Ben dergiler almaya başladım vesaire. Böyle bir ilgim vardı. O yüzden de aslında tek hedef oydu. Yani herhangi bir şey de düşünmedim o süreçte. Çizim yeteneğim de vardı. Yani böyle okul zamanında testlerin köşesinde resim yapardım vesaire. Hocalar da bunu bilirdi. Hatta böyle daha iyi dinlediğim için izin verirlerdi vesaire. Tabii Mimar Sinan'a girmek zor bir süreç. Benim senemde 3500 kişi başvuruyordu. İç mimarlık sadece 27 kişi alıyordu. Çizim kursları vesaire sonunda başardım. Yani hedefim zaten Mimar Sinan'dı. Orayı istiyordum. 5 senelik bir Mimar Sinan'da bir eğitim süreci oldu. Bunun bir senesini ben Milano'da Accademia di Brera Devlet Sanat Akademisi'nde tasarım, design üzerine bir eğitim alarak geçirdim. Döndüğümde de tamamlamış oldum aslında eğitimi. Böyle benim için çok güzel bir deneyim olan bir 5 sene olmuş oldu yani.
Okuldan sonra hemen mi kendi ofisini açtın yoksa başka bir yerlerde çalıştın mı? Nasıl geçtin?
Aslında şöyle bir geçmişim var benim. Benim ailem 20 senelik mağazacılık yapan, yani babam 20 senedir mağazacılık yapan birisi ve uyku ürünleri üzerine mağazalarımız vardı o dönem. Ve ben aslında ortaokuldan beri mağazada çalışıyordum. Yani her hafta sonu, okul olmadığı zaman hafta içi vesaire. O yüzden biraz böyle bir çalışma deneyimim vardı. Yani satış nasıl yapılır veya müşteriyle nasıl iletişime geçilir ile ilgili böyle bir deneyimim var küçüklükten. Sonrasında okul bittikten sonra ben kendi mesleğimi yapmak istediğim için 3. sınıfta bir hocamın yanında çalışmaya başladım. Bir 6 ay kadar bir otelin şantiyesinde şantiye sorumlusu olarak çalıştım. Sonra İtalya'ya gidip döndükten sonra da yine kendi mesleğime bir şeyler yapabilmek adına bir mimar ofisinde yine bir sene çalıştım ve bir deneyim elde ettim. Sonrasında da kendi bir şeyler yapmak istiyordum ve kendi ofisimi kurmaya yönelik işte altyapılar hazırlamaya başladım. Tabii bu süreç şey olmadı yani ben bir ofis açayım, işler gelsin gibi değil de bir talep yaratayım, bu talebin sonucunda işler geldikçe büyüyeyim şeklinde bir
Evet, işte genç nesil böyle bir şey arkadaşlar. Önce talebi yaratalım, kendimi bir ortaya atayım, ondan sonra bakalım neler geliyor diye. Arada çok farklı bir iş yapış modeli var tabii ki yani.
startup gibi aslında yani ben biraz öyle düşündüm yani bir iş modeli gibi. Milano'daki dönemde de mobilya tasarımı üzerine yoğunlaşmıştım. Orada da çok mobilya gözlemleme fırsatım olmuştu. Aslında ilk böyle başladı. Yani kendi internet sitemi kurdum ve kendi tasarladığım ürünler vardı. Bu ürünleri oraya yükledim. Google AdWords gibi veya bu sosyal medya platformları gibi şeyleri kendim öğrendim ve siteyi buradan aktif olarak görünebilir kılmaya çalıştım. Süreç öyle başladı. Yani o dönemde hala hatta çalışıyordum bir yerde ve site vardı. Yavaş yavaş talepler gelmeye başlıyordu vesaire ama o dönem değerlendirmiyordum. Talep gelmeye başlayınca dedim ki ben artık kendim çıkmalıyım, kendim bu işi yapmalıyım. O ürünler satılmaya başlandı ilk önce. Mesela bir tane yatak tasarımım vardı ve o yatak tasarımını bir müşterime ürün olarak satmıştım. Yaptığım farklı ürünler vardı. Bu ürünlerdeki işçiliği ve benim yaklaşımımı gören insanlar bir süre sonra ya bizim evimizde sen yapar mısın veya ofisimizde sen yapar mısın gibi yaklaşmaya başladılar. Ondan sonra dedim ki tamam, istediğim şeye doğru evriliyor. Ama o dönemde bile hala ofis açmamıştım. Yani biraz daha temkinli gidiyordum. Sanal ofislerde ofis tuttum. Projelerde zaten daha çok kendim çalışıyordum o dönem. Her konuda kendim koşturuyordum vesaire. O şekilde yavaş yavaş bu evrildi işte. Daha çok talep geldikçe çalışan almaya başladım. Sonra bir yer tuttum şeklinde kendi kendine aslında büyüdü iş yani.
Hmm.
Çok iyi. Önce altyapıyı hazırlamak tabii çok önemli bir şey aslında. Bu tam bir Amerikan metodolojisi. Hatta Design Thinking'de de bu var. Önce tasarladığın şeyi önce test ediyorsun. Test ettikten sonra markete sunuyorsun. Sen de o test sürecini aslında sanal ortamda yapmış bulundun. Ve ondan sonra da markete şimdi şu anda tam aslında meyvelerini yeme zamanı geldi. Peki yeni bir yer açtın kendine. Güzel bir işte mağaza, ofis gibi bir yer açmış oldun. Ve hatta oraya bizden koltuklar aldın. Çalışma koltuğun var bizden, çok güzel. Çok mutluyuz bu konuda. Rahat mısın çalışma koltuğundan?
Çok memnunum tabii. Yani biz ofis çok fazla yapıyoruz. Ofis tasarımlarında farklı, daha ekonomik şeyler de kullandığımız oluyor. O yüzden biliyorum genel olarak çalışma koltuklarının kalitesini ve sistemlerini. Herman Miller'ınki gerçekten kusursuz bir işçiliği var. Her aksamı mükemmel çalışıyor. Tekerleğin kayması bile gerçekten farklı. Onu hemen anlıyorsunuz. Çok memnunum kendi koltuğumdan.
Sen hatta bizim ofise gelip çok da güzel bir çekim yapmıştın. Hatırlıyorsan güzel bir Poltrona Frau köşesi yapmıştın. Before after yaptığımız o Poltrona Frau köşesi çok güzel bir gri çalışma masası vardı hatırlarsan. Arkasına işte taba rengi bir çalışma koltuğu koymuştuk. Aynısından önünde bir bekleme koltuğu vardı. Karşısında da kanepesi vardı falan. Onların hepsi aynı o şekil çok tatlı bir şekilde beğenildi ve o şekilde satın alındı. Alp Usluduran imzasıyla gitti yani. <laughs>
Çok iyi olmuş. Yani orada hazır ürünlerle hemen hızlı bulabileceğimiz ne yapabiliriz, nasıl bir köşe yaratabiliriz gibi bir şey sizinle planlamıştık. Mesela oradaki mobilyaların hepsi, mesela koltukların taba tonları bile farklıydı birbirinden ama aslında belki sipariş verseniz daha böyle tek düze bir şey olacakken o farklılık orada güzel oldu. Yani gri kullandık, biraz yeşil kullandık, biraz taba tonları, turuncu vari tonlar kullandık. O gün bayağı organize olmuştuk. Sizin ekibiniz de işte taşıdı vesaire. Yani o an bir saat içinde beraber yaptık aslında. Sonucun o kadar kusursuz olacağını hayal etmemiştim. Yani hani biraz da deney yanıla çözmüştük.
Yani insan bir gri tonuyla tabanın bu kadar yan yana güzel durabileceğini tam tahmin etmiyor. Doğru diyorsun gerçekten. Müşterilerin genel olarak iç mimar bulma süreçleri nasıl oluyor sence bu dönemde? Yani biraz zor bir dönemdeyiz. Yüz yüze görüşemiyoruz. Sokaklarda kimse yok. Herkes bir şekilde sosyal medyalarda. Nasıl ulaşıyorsun müşterilerine ya da müşteriler sana nasıl ulaşıyor? Tamam, zaten sosyal medyada bir platform yarattın ama o süreci nasıl yönetiyorsun?
Şöyle aslında bizim mesleğimizde şöyle bir durum var galiba. Biraz kendi kabuğuna çekilme, beni bulsun insanlar gibi bir tutum var. Yani ben biraz daha ulaşılabilir olmayı hedefledim hep. Yani ilk başından beri. İnsanlar beni rahatlıkla bulabilsin ve benim kim olduğumu, karakterimi de tanıyabilsin istedim. Çünkü şöyle yani siz mesela şu anda bilgisayarınızı tamir ettirmek istiyorsunuz.
Tanıdığınız bir bilgisayarcı yoksa bunu nereden buluyorsunuz? İnternetten buluyorsunuz veya tavsiye üzerine buluyorsunuz. İç mimar da aslında böyle bir şey. Yani biraz daha basite indirgemek lazım bence. Bize işlerin %95'i internetten veya sosyal medyadan geliyor. Projelerimizi internet sitemizden görüp beğenip görüşme şeklinde. Biz ofisimizi yaptırmak istiyoruz. 2-3 mimarla görüşüp karar vereceğiz gibi geliyordu. Portfolyomuzu genişlettikçe artık insanlar ben size yaptırmak istiyorum, sizin tarzınızı görmek istiyorum ofisimizde diye geliyor. Bu benim için çok mutlu edici bir şey ilk olarak. Bu son bir senedir bu şekilde ve artık insanlar yani yaptığımız şeye karışmıyor duruma geldiler. En küçük oynama bile olmadan o projeyi yaptırıyorlar. Çünkü zaten onu görmek istiyorlar. YouTube'un çok büyük etkisi oldu. Yani YouTube'da benim takipçi sayım çok fazla değil. Ama YouTube aslında çok iyi bir video marketing platformu. Sizin bir videonuz 100.000 izlenebilir, diğer videolarınız 1000 izlenebilir. Ama önemli olan o 100.000 izleyen videodan bir kişinin onu zaten arıyor olması. Mesela yaptığımız bir ofis videosu var. Kendi yaptığımız bir ofis çekmiştik. Yani oradan en az 4 tane ofis projesi aldık mesela. Bir de şöyle oluyor. Genelde arayan insanlar şöyle diyor. Yani beni samimi bulup, güvenilir bulup daha çok başvuruyorlar ve aynı zamanda yaptığımız işi beğeniyorlar vesaire. Ya video anlamda çok iyi oldu. Hani samimiyetimi ve kişiliğimi yansıtabildiğim insanlara geçirebildiğim bir yer oldu. Çünkü internet sitesi veya sosyal medya dediğimiz şeyler duyguları olmayan şeyler. Yani bir görsel var orada ve görsel kendini satmaya çalışıyor. Videoda ise siz kendinizi ön plana koyuyorsunuz. Bize şu an işte Instagram'dan, YouTube'dan ve internet sitemizden daha çok proje geliyor. Tanıdıktan çok proje almıyoruz. Almamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Belki bir iki proje yapmışızdır sadece çevreden veya tanıdıktan. Daha çok bizi beğenenler gelsin, bize yaptırsın, bizim tarzımızı görmek istedikleri için yaptırsınlar istiyoruz.
Tanıdıktan proje olduğu zaman bir tür dertle, bir şeyle birlikte geliyor, o problemle birlikte geliyor maalesef. Evet, şimdi mesela gelen sorularda stajyer alıyor musunuz? Stajyerlere tavsiyeleriniz nelerdir demiş Elif Hanım.
Evet, şöyle bir stajyer bu yaz alacağız. Hatta şu anda da iki tane çalışma arkadaşı arıyoruz. İlanımız da var hatta Arkitera'da ve sosyal medya platformlarında. Bu dönem çünkü büyüdüğümüz ofis olarak bir dönem. Biraz açıkçası yetişmekte zorlanıyoruz şu anda gelen talebe. Hatta kabul edemiyoruz çoğunu şu 6 aylık süreç içerisinde. O yüzden de biraz ekibi büyütmeye çalışıyoruz. Ama biz butik bir ofisiz, yani 10-20 çalışanlı bir ofis değiliz. Şu anda ben ve iki arkadaşımız var çalışan olarak. Bu 4'e çıkacak. O yüzden de stajyer alırken biraz daha bize destek verebilecek, bize bir katkıda bulunabilecek. Aynı zamanda bu sırada da bizden de bir şeyler alabilecek kişilere hani şans vermeye çalışıyoruz.
O yüzden de hani stajyer başvurusunda bulunan veya staj yapmak isteyen öğrencilere biraz daha işte program bilgilerini geliştirmeleri, biraz daha gözlemci olmalarını ve iyi bir portfolyo hazırlamalarını öneririm.
Bir şeyler üretebilmelerini istiyorsun değil mi günün sonunda? Yani sadece çünkü stajyer olduğu zaman bizim ofiste mesela biz bayağı genç stajyerler alıyoruz. Hep eğitmek durumunda kalıyoruz ama bizim birazcık da aileden gelen yapımız bu. Yani biliyorsun annem bir profesör olduğu için, babam da mimar olduğu için biz böyle herkese eğitmekten çok mutlu oluyoruz ama günün sonunda bir stajyerin de bir şekilde bir katkı ver, sana bir şeyler verebilmesini istiyorsun. O da zor bir süreç tabii.
Tabii yani tutup da proje çizmesini beklemiyoruz ama mesela bize Photoshop bilsin, sunumlarımızı hazırlasın. Hani bu tarz şeyler.
Peki şimdi bu dönemde daha çok ev projeleri mi var, ofis projeleri mi var? Ofisler mi daha fazla, evler mi daha fazla? Bir de ev dekorasyonu ile ilgili tavsiyelerinizi alabilir miyiz diye sormuş Sema Koral. Tanıyorsun sanıyorum.
Aynen, annem sağ olsun. <laughs> Oradan soru sormuş. Anne çok genel bir soru sormuşsun. Nasıl cevaplayayım şimdi burada bunu yani? <laughs>
Tavsiye istiyor işte yani hani renklere dikkat edin mi diyeceksin, neye dikkat edin diyeceksin.
Şöyle yani annemin evini yapmam gerekiyor açıkçası. Annem evini yapmamı istiyor. Ama yoğunluktan bir türlü ona sıra gelmiyor. O yüzden kendisi oradan bence şey böyle imalı bir soru sormuş. <laughs>
Sema Hanım, biz oğlumuzla aranıza girmeyelim.
Evet.
Dekorasyon. <laughs>
Projeler şöyle. Biz 2 ay öncesinde hep ev yaptık. Birkaç tane böyle daire yaptık. Lüks daireler yaptık. Son 2 aydır ikisi eşit gidiyor. Biz şu anda 3 tane ofis yapıyoruz. Bir Skyland'de, 2 tane Bakırköy'de bir plazada, bir tane mont showroom'u yapıyoruz. Bir tekstil üreticisinin kendi ürettiği ürünleri sergileyebileceği kendi içinde bir showroom yapıyoruz. Maltepe'de bir daire yapıyoruz, Erenköy'de bir daire yapıyoruz. Aslında şu an eşit gibi. Ama ofis projeleri şu anda şöyle oldu. Yani yaptığımız bir ofis projesini görüp onun benzerini isteyen böyle sıralama bir durum oldu. Yaptığımız o projeden de çok ofis projesi geldi. O yüzden şu an arka arkaya bir ofis projesi şeklinde, ofis uygulaması şeklinde işler geliyor daha çok. Bakırköy'deki ve Skyland'deki bu plazalarda bizim işleri görenler bize yaptırıyor gibi oldu. O yüzden de oradan arka arkaya ofis projesi alıyoruz şu anda. Zaten projeleri tasarımından anahtar teslim uygulamasına kadar gerçekleştiriyoruz. Projelendirmesi, tasarımı, sonrasında uygulanması ve aksesuarlarına kadar teslim ediyoruz.
Mimari projelerde nasıl bir tarz uyguluyorsun Alp diye sormuşlar. Bu da yine çok genel bir soru oldu. Birazcık müşterinin de isteğiyle alakalı herhalde ama modern mi, klasik mi, nasıl tarzınız ne? Nasıl bunu anlatabilirsin.
Şöyle, ben aslında müşteriye benim tarzımı yapacaksınız gibi yaklaşmak istemiyorum. Biraz bizim mesleğimizi terzilik olarak görüyorum. Yani kişiye özel dikim yapıyorum gibi görüyorum. O yüzden aslında bir iş yeri yaptığım zaman oranın kurum kimliğini yansıtıcı ve onların verdiği hizmeti veya ürünü yansıtan bir mekan tasarlıyorum. Bu birinci dayanağımız oluyor. İkinci dayanakta mekanın el verdiği bazı durumlar oluyor. Ve ben şeye inanıyorum biraz. Her mekanın aslında bir ihtiyacı var ve bir dili var. O size konuşuyor zaten. Biz mesela Bakırköy'de bir proje yapıyoruz şu anda. Oranın kiriş yapısı bizi bir tasarıma yönlendirdi ve mekan kendiliğinden çıktı mesela. Veya Skyland'de bir ofis yapıyoruz. İki tane ofisin tamamen birbirinin aynısı şeklinde. Bizim ortada toplamamız gerekiyordu orada işlevi. O yüzden otomatik odaların yerleri çıktı, mekan şekillendirdi vesaire. Yani mekan kendini tasarlıyor oluyor. Biz orada da renk ve tasarım dilinde kurumsal kimliğe göre veya firmanın neyi yansıttığı, neyi hedeflediğine göre yapıyoruz. Evlerde ise tabii ki kişinin zevkleri giriyor. Evin sahibinin nasıl bir şey istediğine göre öneriyoruz. Orada tamamen terzi gibi kişiye özel bizim önerdiğimiz yine bir tarz oluyor tabii ki. Yani biz çok fazla böyle oymalı kakmalı klasik şeyler yapmıyoruz. Biraz daha modern çizgide şeyler yapıyoruz. Öyle şeyleri de almıyoruz açıkçası. Çünkü yapabileceğimiz bir şey de değil. Yani yatkın olduğumuz bir şey de değil. Biraz daha klasik modern arası gidip geliyoruz evlerde de.
Evet, çok güzel. Yani tabii ki çok farklı stiller var dekorasyonda. Çok klasik, yani bu 16. Louis mobilyaları ile halen daha o stille devam eden insanlar var. Modern era ile devam edenler var. Minimalist olanlar, maksimalist olanlar, çok farklı cinste stiller var ve bu stillere göre de aslında senin zaten yaptığın işleri görmüş bir insan. Dolayısıyla senin stiline göre gelecek. Değil mi? Senin stilin neyse onu talep ediyor zaten senden. Çok, yani senden 16. Louis mekanı bekleyen birisi çıkacağını karşına zannetmiyorum.
Evet, çok fazla öyle zaten gelmiyor yani hani 16. Louis tarzı. Biraz bizim işimiz empati yapmak aslında. Çünkü ve müşteriyi iyi okuyabilmek. Çünkü müşteri bize aslında mesela toplantı yapıyoruz. Sadece 3 tane görsel anlatıyor veya hiçbir şey ifade etmeyen cümlelerle ne istediğini anlatmaya çalışıyor. Yani hiçbir tutulabilecek bir dal vermiyor. Orada sizin müşterinin giyiminden, yani işlevsel bir giyimim var yoksa daha estetiğe yönelik bir giyimim var? Veya mevcut evinde kullanış şekli vesaire. Biraz okuma yapıyoruz aslında. Ben bunu iyi yaptığımı düşünüyorum. Genelde ilk yaptığım tasarım şu ana kadar belki bir projede olmuştur değiştiği. Müşteriyi anlayarak bizim tarzımızla beraber ortak bir dil oluşturuyoruz yani.
Şimdi mesela buradan mağaza tasarımını sormuşlar. Mağaza tasarımı yapıyoruz diyorsun. Bu pandemiyle birlikte mağaza tasarımında herhangi bir değişiklik bir farklılık yaptınız mı? Yani bir farklı bir durum yaratıyor musunuz mağazanın içerisinde?
Biz şu anda yani kendi mağazamızı daha yeni yaptık. Burası zaten çok küçük bir hacim ve şu an o yaptığımız showroom'da kapalı bir showroom. Sadece müşterilerini ağırlayacağı bir yer. Çok fazla mağaza çalışmıyoruz. Mağaza çalışmak istiyoruz. Yani 2-3 senelik hedeflerim içerisinde daha fazla insanın deneyimleyebileceği mekanlar yapmak var. Daha fazla insanın kullanacağı, belki bozacağı, yani daha fazla insanı psikolojik olarak yönlendirebilecek mekanlar tasarlamak. O yüzden mağazalar değil ama ofislerle ilgili söyleyebilirim bu durumu. Şöyle söyleyeyim, hala pandemiye yönelik bir tasarım talep edilmiyor bizden. Hala onun geçeceği düşünülüyor diye düşünüyorum. Ve böyle talepler gelmiyor. Geçici çözümler daha çok talep ediliyor. Genelde geçici çözümler sunuyoruz. Ama eskisi kadar aynı insanları aynı hacimin içine sıkıştırmamaya çalışıyoruz tabii. Böyle değişiklikler oldu.
Evet, belki hacimlerde insanları aynı yere koymak istemiyoruz derken şu anda herkes ya %30 kapasiteyle çalışıyor, değil mi? Ofislere herkesi bir anda alıp aynı anda çalıştırmıyor. Belki de az kapasiteyle çalıştığı zaman maksimum performansı alabileceği güzel bir planlama yapıyor olabilirsiniz.
Mesela bir çalışma alanını bir tek hacim yapmıyoruz. Onu mekanın içinde hacimlere bölüyoruz. Veya insanlar şimdi artık diyor ki mesela benim çalışanlarımın %30'u home office çalışıyor zaten. Bir 4 kişilik masayı 8 kişi kullanacak şekilde planlıyoruz mesela. Değişimli olarak kullandıkları için herkesin kullanabileceği sabit olmayan şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha esnek çözümler yapmaya çalışıyoruz.
Bakalım bu dönem geçtiğinde de göreceğiz yani bütün bu aldığınız önlemler nereye doğru gidecek. Mesela bu işten elde ettiğiniz kazanç sizi tatmin ediyor mu?
Bu şey hani sorulan tabii bir soru. YouTube'da da siz kendinizi açtığınız zaman bu şekilde bu soru geliyor çok. Tatmin ediyor mu? Yani mimarlık bence kazancı yüksek olan bir meslek. Uygulama yaparsınız özellikle. Ama ben hiçbir zaman kazancı düşünerek hareket eden veya hedefleyen biri olmadım. Yani kazanç her zaman getirisi oldu bu işin. Ben bir proje geldiği zaman bu projeyi yapacağım diye heyecanlanıyorum veya hiç yapmadığım bir şeyi gerçekleştireceğim diye heyecanlanıyorum. Tabii ki bunun maliyetini oturup işi alabilecek şekilde hesaplıyorum ama hiçbir zaman bundan şu kadar kazanacağım deyip heyecanlanmıyorum. Daha çok o işi bitirmek, hiç yapmadığım...
Yani mimarlık biraz böyle şey gibi aslında, sevmiyorsan yapabileceğin bir şey değil. Yaptığın iş ayrı zor, müşteriyle komünikasyon bir başka türlü bir durum ve yaptıracağın insanla da komünikasyon ayrı bir durum. Bir de senin bir hayalin var, o hayali tamam kağıda döktün ama onu şimdi bir de 3 boyuta geçmesi gerekecek. O 3 boyuta geçerken süreçte yaşanabilecek olan problemler Sonsuz.
Evet, yani çok zor bir meslek. Dediğiniz gibi sevmeden yapılacak bir şey değil. Daha fazla para kazanmak istesem kendi yeterliliklerimle başka bir işe daha fazla para kazanabilirim. Size bahsettiğim gibi başta ofisi buraya getirmem işte kendi nasıl diyeyim, satış stratejilerimle oldu. Yani bunu bir süpürge satmak için de kullanabilirsiniz sonuçta. Belki oradan daha fazla kazanç elde edersiniz. Ben haftanın 7 günü yani 9-12 falan çalışıyorum. Gece 12. O yüzden biraz daha kişisel tatmin ön planda oluyor. Yani kazanç getirisi oluyor.
Profesyonel bir iş adamı olsan, aynen dediğin gibi 9-12 çalışsan çok daha farklı bir kazanç seviyesine insan ulaşabiliyor. Bunu yeni iç mimarlığa girecek olan bir arkadaşımız soruyor da o şeyle herhalde ben de yapsam mı acaba diye merak ediyor. Severek ve kendini vererek başka türlü yapılamaz yani.
Evet, şöyle söyleyeyim. Hizmet sektörü genel olarak böyle. Verdiğiniz hizmeti seviyor olmanız lazım. Zaten asıl hedef kazanç olsaydı otomatik hizmet veren sistemler var. Mesela Armut gibi. Yani Armut'ta her bir birey kişiye direkt hizmet vermiyor. Sistem kuruluyor ve otomatik hizmet veriyor. Bu tarz sistemler daha çok para kazanan sistemler. Hizmet sektöründe öyle bir şeye yönelmek daha kazançlı tabii ki. Burada sevmek lazım. Yani gerçekten mimarlığa ilgisi var mı? Bunu yapmaktan keyif alıyor mu? Biraz hayal gücü yüksek mi? Bunlara bakıp bunlara göre seçmek lazım. Mesela ben dün gece 1'e kadar çalıştım. 12'de mesela bir şey tasarlıyordum ve o kadar heyecanlıydım ki yani hani o çalışma gibi değil benim için yani. Hani 12'de hala çalışıyor olurum ama o kadar heyecanlıyım ki hani uykum kaçtı mesela. Bir saat daha çalıştım. Yani çalışmak gibi görmüyorum. Biraz oyun gibi, Sims oynuyorum gibi geliyor bana yani öyle bir şey.
Evet işte genç genç arkadaşlarımızın referansları da böyle Sims oyununa <laughs> benzetiyorum. <laughs> Bizim zamanımızda Sims oyunu yoktu.
Vardı, benim dönemimde vardı. Ben belki de iç mimarlığa Sims oynadığım için karar verdim.
Heh, mesela işte bak.
O oyunda da mesela farklı yönler var. Yani evi tasarlıyorsunuz, sonra içerideki karakterlerin birbiriyle iletişimini de yönetebilirsiniz. Ben mesela evi yapardım, silerdim, bir daha ev yapardım mesela. Hiçbir zaman oradaki karakterlerin sosyolojisiyle ilgilenmezdim mesela.
Abimin oğlu da Sims'te. O da senin gibiydi. Karakterlerle alakası yoktu ama farklı farklı evler, farklı şekiller yaratmayı çok seviyordu. Biz de şey dedik, bu çocuk büyüyünce iyi bir mimar olacak galiba. Şimdi yani çok enteresan bir yere geldik. Bak Sims oyunuyla büyüyen çocukların aslında mimarlığa bakış açısı, hatta dünyadaki yaratıcı sürece bakış açısı da çok farklı olacak, değil mi?
Tabii. Şimdi mesela başka bir oyun var. Minecraft galiba. Mesela o daha da bence soyut bir tasarım yapmaya yönelik. Yani diğerinde hazır ürünler vardı, yerleştiriyordunuz. Burada küpler var. O küplerden her şey yapılabilir vesaire.
İşte Minecraft oynuyor Kaan.
Ha, evet, Minecraft oynuyordur. Sims kalmadı çünkü artık.
Senin ofisin aynı zamanda bir sanat galerisi olsun düşüncesiyle mi açtınız orayı?
Şöyle aslında benim yaklaşık 1,5-2 senedir bir ilgim başlamıştı sanata da yönelik ve kendime toplamaya başlamıştım yavaş yavaş. Ve sonrasında yani bunun ticaretine de merak salmıştım aslında bu kavrama. Ve ben her zaman küçüklüğümden beri <clears throat> bir dükkan, bir mağaza açma hayalim vardı. Yani bir şeylerin satılabileceği ve aynı zamanda bu yine müşterinin bize kolay ulaşması sistemini biraz daha yaratmak için. Çünkü mimarlık ofisleri kapalı, ikinci, üçüncü katta yerler. Biraz daha insanlar rahatlıkla gelip soru sorabilsinler, görüşebilsinler istiyordum. Ve Milano döneminde de özellikle bu konuda çok gözlem yapmıştım. Yani ben mağazamı açtığım zaman nasıl bir yer açacağım gibi. Bu tuttuğumuz yer aslında biraz şansa çok yüksek tavanlı bir yer. 4-4,5 metre bir tavanı var ve metrekare olarak küçük bir yer. Biz de dedik ki ben hani şey düşündüm, yani o zaman bu duvarları niye değerlendirmiyoruz? Ve bu sanat ticaretini galeriler üzerinden daha çok götürülüyor. Niye bir iç mimar sanat danışmanlığı ve yerleştirme hizmeti vererek aslında konulacak mekan tasarlayan kişi niye ürünü tedarik edemesin gibi bir sorudan çıktı aslında. Biz burada bir sanat galerisi hizmeti vermiyoruz. Aslında şöyle, biz bir sanat danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Mesela sizin buradan aldığınız bir eseri, biz koyacağınız duvarı, onun altına ne geleceğini bu şekilde bir yerleştirme ve bir dekorasyon hizmeti vermeyi hedefliyoruz bu dükkanda.
Evet. Aslında bu sıklıkla yapılan bir uygulama. Belli bir yerden sonra bazı projeler artık bunu zaten kendisi talep ediyor. Mekanın değerli bir mekan olması isteniyor ve bu değerli mekan sadece mobilyalardan oluşmuyor. Günün sonunda muhakkak bir sanat eseriyle de bezemek gerekiyor. Bu tarz çalışmakta çok keyifli işler çıkarıyor ortaya. Bazen çünkü önceden sanat eseri belirlenmiş oluyor ve sen ona göre bir mekan yaratıyorsun mesela ya da onun etrafında bir mekan yaratıyorsun. Tatlı bir yerlere doğru gidebilir.
Bu benim mesela tasarım yapma şeklimi de değiştirmeye başladı son bir senedir. Eskiden bir yöneticinin arkasındaki dolabın ön plana çıkmasını tasarlardım. Şimdi ise yaptığım bir dolapta sanat eserine aslında referans verecek bir şey tasarlamaya çalışıyorum mesela. Çünkü biraz daha soft şeyler kullanmaya çalışıyorum. Biz mesela şu anda yaptığımız her render'a bir sanat objesi veya bir eser koyuyoruz, yerleştirme yapıyoruz. Ve o şekilde de bir danışmanlık veriyoruz müşteriye. Bunu alabilirsiniz, bu renkleri kullanabilirsiniz gibi.
Bir soru daha geldi. Bak çok hoşuma gitti. Bu işlerinizi büyütmek için ilerleyen zamanda neler planlıyorsunuz?
Ben her zaman ilk ofisi açtığımdan beri tanıtıma çok önem verdim. Yani her çektiğim projeyi, mesela ben o projeden 5 birim bir kazanç sağladıysam Gidip üçünü fotoğraf çekimi, işte bunun tanıtılması vesaire harcadım. Bu zaten biriktikçe de iş getirir hale geliyor. O yüzden bir kere her yaptığım projeyi fotoğraflatacağım. Böyle bir hedefim var. Instagram'ı biraz daha ağırlık vermeyi hedefliyorum. Mesela oradan çok hızlı dönüş oluyor çünkü. Ve YouTube'u da biraz daha video marketing gibi kullanmayı hedefliyorum.
Bunu zaten çok iyi yaparsın diye düşünüyorum. Biraz evvelki yorumlarda da geldi. YouTube'da lütfen kendi projelerinizi paylaşın diye bir talep geldi, istek geldi. Demek ki takip edenler bunu istiyorlar. Yani neyi nasıl dönüştürdüğünü tekrar görmek istiyorlar yani.
Öncesi sonrası çok etkili oluyor tabii. İnsanlar hayal edemiyor sonrasını. Onu görünce o ani değişimi çok etkili oluyor.
Çok çok teşekkür ederiz bize bugün katıldığın için ve güzel ofisin hayırlı olsun, bol kazançlı olsun inşallah. Biz de ayağımızı sürüyüp girmişizdir içeri diye ümit ediyorum. Bize de bekliyoruz tekrar tekrar. Son söylemek istediğin bir şeyler varsa onu alalım.
Tamam. Burası herkesin gelip aslında gezebileceği bir yer. O yüzden herkesi kahveye bekliyoruz. Ulaşılabilir bir ofisiz. Herkesi ziyaret etmeye bize bekliyoruz.
Harika. Çok teşekkürler Alp'ciğim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Çok güzel bir ofis olmuş.
Sizin de. Teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.